Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hamza Alkoca, Beraber Öğrenelim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube kanalınızdan para kazanmayı göstereceğim. Nasıl para kazanma kilidi açılır? Telefondan nasıl para kazanma kilidi açılır? Burası daha önemli çünkü e, hepimizin bilgisayarı olamıyor. Mesela ben de hiçbir zaman, çok nadir videolarım benim bilgisayardandır ve ben telefon üzerinden video çekmeyi daha çok tercih ediyorum. Daha rahat kullanışlı buluyorum ben şahsen telefon, ama bilgisayarda her zamanki gibi daha rahat. Her neyse, biz hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Ee, ben burada sizler için bir ekran görüntüsü aldım. Ee, YouTube'a, Chrome'a girdikten sonra YouTube hesabınızı açın. Oradan YouTube Studio'ya girin. Ve ee, şöyle göstermek istiyorum. Şuradaki para kazanma dolar işaretine tıklayın arkadaşlar. Dolar işaretine tıkladıktan sonra ekrana böyle bir şey gelecek. Hatta böyle geliyor. Ben yine böyle daha bir belirgin olsun diye böyle aldım. Ee, bizim şartlarımız gerekli arkadaşlar. Yani biz bu şartları sağlamadan YouTube kanalımızdan para kazanamayız. Bu aklınıza bulunsun. Mesela buradaki bin abone ve dört bin saat şartımız var. Eğer bin abone ve dört bin saat şartımızı gerçekleştirmezsek arkadaşlar, hani hiçbirimiz bu kanallardan para kazanamayız. O yüzden lütfen bana bu tarz sorular gelmesin. Daha bin abone olmadım ama dört bin saat izlenmem var, para kazanabilir miyim? Hayır. Daha bin abone oldum, dört bin saat izlenmem hala var. Yine para kazanamazsınız. Yani ikisini de tamamlanmadan para kazanamıyorsunuz. Ve uygun olduğumda beni bilgilendirdeki şuradaki tuşa tıklayabilirsiniz. Yine şöyle çizmek istiyorum. Yani aklınıza bu videoda aklınıza kalan birçok soruyu cevaplamaya çalışacağım. Eğer ee, çok şeyiniz varsa vazgeç. Eğer çok sorularınız varsa yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Ve her neyse, ben artık ikinci adıma geçmek istiyorum arkadaşlar. Ve bu adımları da lütfen buradaki okuduğunuz şeyi algılamayın. Ben ekstradan işlerine eklemeler yapacağım. Doğrudan yani tüm adımların hepsini tek tek buraya yazmadım. Hani gerekli her adımı adım adım açıklayacağım ben de. Şartları sağladığımız anda incelemeye gönderiyoruz arkadaşlar. Yani şartları sağladığımız ne demek? dört bin abone ve dört bin saat izlenme olduğunda ve videolarımızda mümkün olduğunca telif olmasın arkadaşlar. Şarkı telifi olur, farklı bir kanaldan aldığınız video olur. Onlar mümkün olduğunca olmasın arkadaşlar. Eğer öyle olursa kanalınızın para kazanma kilidi açılmaz. Bu yüzden telif hakkını hep ön, göz önünde bulundurun arkadaşlar. Hiçbir, hiçbir şekilde telif hakkıyla gidip kanalınızın kilidini açmaya çalışmayın. Açılır mı? Açılır ama bir sonraki telif hakkınızda doğrudan kanalınız tamamen de kapanabilir diye uyarmak istiyorum arkadaşlar size. Ondan sonra şartlar incelendi, kabul edildiniz, başvurunuz kabul edildi. AdSense hesabımızı açıyoruz. AdSense hesabımızı oradan zaten otomatikmen kendisi açtıracak YouTube. Eğer AdSense hesabınız yoksa ee, dur pardon.
AdSense hesabınızı YouTube açtırıyor arkadaşlar. Siz çünkü orada dediğim yanlış anlayacaksınız. AdSense hesabımızı YouTube açtırıyor. YouTube hesabımızı açtırdıktan sonra arkadaşlar artık bizim için e, AdSense evimizin adresini falan istiyor bizden. E, banka hesabımızın hani I B A N'ımızı falan istiyor. I B A N'ımıza para yolluyor. Paranın ne kadar miktar olduğunu falan söylüyoruz. E, yani o tarz şeyler yapıyor AdSense. Yani bizim gerçek bir kişi olduğumuzu falan öğrenmek için. Yani AdSense hesabınızı açarken lütfen sahte kimlikle açmaya çalışmayın. Çünkü bu sefer hiç para kazanamazsınız ve hesabınız bloke olur. E, bu yüzden AdSense hesabımızı açıyoruz arkadaşlar ve AdSense hesabımızdaki kodları onaylıyoruz. Evimize kod gelecek. O da ortalama bir ay içerisinde geliyor. Yani evimize postacı gelecek, kod bırakacak. Siz de o kodu artık AdSense hesabınızdan girip onaylayacaksınız ve artık AdSense hesabınız kullanıma açır, açık olacak ve para artık para yatmaya hazır. Yani arkadaşlar buradaki demek istediğim şey şu. AdSense hesabımızdaki her işlemi de tamamladık. Ee, onları tek tek çekemiyorum çünkü hani çok önceden ben de aldığım zaman hala sistemleri değişmediği için hani AdSense hesabım geldiğinde falan o zamanki işlemlerden bahsediyorum sizlere. Ee, hiçbir şekilde telif hakkınız falan olmadığı müddetçe sizin hesabınıza her ay arkadaşlar düzenli olarak mesela e, orada kazandığınız miktar olarak yazacak. Yani şurada mesela bakın arkadaşlar. Şu dediğim yer vardı ya. Mesela şuradaki para kazanma kilidi. Artık buraya bastığınız arkadaşlar artık para, paranız hazır, e, para kazanma kilidiniz açık falan tarzı şeyler olacak. Ondan sonra süper chat falan tarzı şeyler gelecek karşınıza. E, bundan sonra arkadaşlar artık para kazanmanız açık. Paranız artık hesabınıza yatacak. Fazla yapmanız gereken bir şey yok. Bu saatten sonra sürekli video çekeceksiniz ve ayın yirmi birinde hesabınıza yatıyor genel olarak, düzenli olarak. Bazen daha erken, bazen daha geç yatabilir banka hesabınıza ama ayın yirmi biri düzenli olarak yatar arkadaşlar. Ve son olarak abone olup like atmayı unutmayın. Eğer aklınıza farklı sorular varsa lütfen yorumlarda belirtin. Hala kanalıma abone değilseniz, bildirimleri de açmadıysanız ikisini de yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum.